Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Avukat Oğuzhan Aslan ben, İzmir Barosu mensubuyum. Meslekte on ikinci yılım ve münhasıran vergi davalarıyla iştigal etmeye gayret gösteriyorum. Bunun dışında da avukatların vergilendirilmesi konusu üzerinde özel olarak uzun yıllardan beridir çalışıyorum. Çok sayıda baroda bu konuda e, eğitimler verdim. E, çok sayıda sivil toplum örgütü ya da baro grupları tarafından yapılan davetler üzerine olan e, eğitimlerde de bu konuda e, bahsetmeye gayret gösterdim. Aslında bugüne kadar verdiğimiz eğitimlerin genel itibariyle sınırı ve çerçevesi şu şekildeydi. Avukatlık gelirleri nasıl vergilendirilir? Serbest meslek makbuzu nasıl düzenlenir? E, neleri gider yapabiliriz şeklinde daha uygulama pratiğine dönük şeylerde, ancak özellikle son dönemde avukatlara yönelik olarak sektörel bir vergi incelemesi başlamış durumda. En son aldığımız bilgiye göre üç bin dört yüzün üzerinde avukat şu anda e, vergi incelemesi geçiriyor. Hatta kamuoyunda vergi rekortmeni <laughs> olarak bilinen bazı meslektaşlarımızın dahi vergi incelemesi geçirdiğini biliyoruz. Böyle olunca da e, hukuk eğitim e, ailesiyle de yapmış olduğumuz görüşmelerde avukatların aslında e, bir vergi incelemesi geçirecek olmaları halinde haklarının ve yükümlülüklerinin neler olduğunu tam anlamıyla e, bilmediklerini, buna nüfuz edemediklerini e, gördük ve müşahede ettik ve sadece avukatlık gelirlerinin vergilendirilmesi değil, aynı zamanda bu tarz e, e, şeylerde, incelemelerde e, karşılaşabilecek herhangi bir problem olması halinde hakların ve yükümlülüklerin neler olduğunun bilinmesine dönük de bir eğitim çalışması yapalım istedik. Ve bu e, sebeple iki gün olmak üzere bunu yapacağız. Bugünkü yani birinci bölüm itibariyle elbette ki incelemenin aslında temelini oluşturan avukatlık gelirinin vergilendirmesi hususu üzerine uzun uzun konuşacağız sizlerle. Yani başlangıçta belirtmiş olduğum hangi kanunlara, hangi vergi türlerine tabiiz, hangi oranda vergi öderiz e, ve şekli yükümlülüklerimiz, maddi yükümlülüklerimiz nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz ki çünkü incelemelerin esası buna dayanmaktadır. Yarın yapacağımız e, eğitimde ise bugün öğrendiklerimizi e, inceleme aşamasında müfettişin nelere dikkat ettiğini, bir inceleme aşamasında hak ve yükümlülüklerinizin neler olduğunu, hangi durumların e, suç arz ettiği ve Asliye Ceza Mahkemesi'nde hürriyeti bağlayıcı ceza ile cezalandırmayı gerektirir şekilde bir değerlendirmede bulunulduğunu tafsilatlarla sizlere anlatmaya gayret göstereceğiz. Katma değer vergisi kanunun birinci maddesi der ki, serbest meslek faaliyeti çerçevesinde yapılan teslim ve hizmetler de K D V. Madde uzun, ben bizi ilgilendiren kısmını aldım. Serbest meslek faaliyeti çerçevesinde yapılan hizmetler de K D V tabidir. Yani avukatlar avukatlık hizmeti vererek hukuk hizmetini müvekkillerinin e, bilgisine, isteğine sunarak da K D V yükümlülüğü altına giriyorlar. Ancak bir diğer arkadaşlar, hani dedik ya vergi beyannameleri veriyoruz. K D V beyannamesi, geçici vergi beyannamesi, gelir vergisi beyannamesi, muhtasar beyanname vesaire vesaire.
Bunlar üzerinden de arkadaşlar her yıl ilan edilen yeniden değerleme oranında artan maktu tutarda bir damga vergisi öderiz. Ne zaman düzenlenir bu makbuz? Tahsilat tarihinde nokta. Efendim tahsilatı yaptığın tarihten itibaren yedi gün içinde düzenleyebilirsin diyorlar. O fatura arkadaşlar. Vergi usulü kanunu diyor ki bir malın teslim edilmesi ya da bir hizmetin ifa edilmesi durumunda mal teslim ya da hizmet ifasından itibaren yedi gün içinde fatura düzenlenir diyor. Ama serbest meslek makbuzunda yedi gün diye bir kural yoktur. Makbuz tahsilat günü düzenlenir. Çünkü fatura arkadaşlar sadece malın teslim ya da hizmetin ifasının ispatı. Geldik arkadaşlar giderler konusuna. Bir serbest meslek erbabı olan avukat vergi matrahının belirlenmesi sırasında neleri gider olarak gösterebilir? Bunlardan sizlere bahsetmeye başlayacağız. Arkadaşlar bir şeyi ben bunu gider yapabilir miyim diye merak ediyorsanız bunu ne kestirme yolu şudur. Kendinize iki tane soru soracaksınız. Dönem dönem avukatlar arkadaşlar sektörel vergi incelemesine alınmaktadır. Bu ne demek? Ee, Gelir Dairesi Başkanlığı yapmış olduğu bir takım risk analizleri sonucunda belli sektörler, belli meslek grupları üzerinde vergisel anlamda bir takım riskler tespit ederler. İlgili meslek mensuplarının vergi ödeme eğilimlerinin az olduğuna ilişkin tespitler yaparlar. Yapmış oldukları bu tespitlere istinaden de e, bu sektör gruplarının incelenmesine dönük merkezde bir karar alırlar. Vergi incelemesini kimler yapabilir? Bu önemli bir sorudur arkadaşlar. Çünkü sizlerden birazdan da e, detaylı olarak bahsedeceğim üzere vergi incelemesine alındınız. Defterlerinizi getirin. Belge, ilgili yıllara ilişkin belgelerinizi getirin diyebilecek olanlar kanunda tahdidi olarak sayılmıştır. Peki ben gerçekten defterlerimi, belgelerimi bir inceleme başladığında mükellef olarak müfettişe götürüp vermek zorunda. Başından beridir diyoruz ki vermek zorundayız vergi, ama ceza yargılamalarında, ceza davalarına ilgilenen meslektaşlarımız genellikle bunu söylediğimiz zaman şu konuda itiraz ediyorlar haklı olarak. Diyorlar ki peki kişinin kendi aleyhine delil sunmaya zorlanması meselesi ne olacak? İnceleme dediğim gibi başladığı bildirildi. Defter belgeleri inceleme ibraz istendi. Götürdük. Bizden istenen ilgili hesap dönemi ilişkin bütün belgelerimizi tespit ettik. Şimdi bu aşamada neler bekliyor artık bizi? Müfettiş önce neler yapacak arkadaşlar? Bir, ilgili avukatın bütün vergi mükellefleri gibi avukatların da hangi bankalarda hesabı var? Tek tek vergi dairesinin sisteminde görünüyor. Şu bankada, şu bankada, şu bankada hesapları mevcuttur diye sistemde görünüyor. Hemen o bankalara müzekkere yazılarak deniyor ki bu avukatın hangi yılı inceliyorsa işte iki bin on dokuz ile örneğin bir Ocak iki bin on dokuz ile otuz bir on iki iki bin on dokuz tarihleri arasına ilişkin tüm banka hesap hareketlerini göndermeni istiyorum diyor. Gelir Vergisi Kanunu'nun altmış sekizinci maddesinde biliyorsunuz seyahat ve konaklama, kanun ikamet diyor, onu konaklama anlayacağız biz. Konaklama giderlerinde gider yapabileceğimiz düzenleniyordu. Ama dün ne demiştik arkadaşlar? Avukatın bunları gider yapabilmesi için bu harcamalara kendisinin katlanması gerekiyor. Bir de arkadaşlar Az önce bahsettiğim tam ve sınırlı incelemenin dışında Vergi Usulü Kanunu'nun yüz kırk iki ve devamı hükümlerinde aramalı vergi incelemesi denen ekstra bir düzenlemeye daha yer verilmiştir. Kanun burada diyor ki ihbar ya da yapılan incelemeler sırasında bir mükellefin vergi kaçırdığına delalet eden emareler bulunursa bu mükellef ya da kaçakçılıkla ilgisi görülen diğer kişiler nezdinde arama yapılabilir. Ancak bunun için diyor müfettişin suç ceza hakiminden arama kararı istemesi gerekiyor. Avukatlık Kanunu elli sekizinci maddesindeki hükümlerde dikkate alınır. Avukatın bürosu bir vergi incelemesine esas olmak üzere suç ceza hakiminin verdiği arama kararına istinaden aranacaksa bile mutlaka Cumhuriyet Savcısının hazır bulunması gerekiyor. Aynı zamanda biliyorsunuz ki o arama sırasında bir baro temsilcisinin de hazır bulunmasını isteyebiliyorsunuz. Avukatlık Kanunu elli sekiz ve C M K'nın aramaya ilişkin yüz on altı vesaire bütün hükümler aynen burada tatbik edilir değerli meslektaşlarım. Bunu genelde tehlike arz eden kısmını söyleyeyim. Vergi incelemesi bittiğinde hangi haklarımız var, hangi sonuçlarla karşılaşırız? Bundan bahsedeceğim şimdi de arkadaşlar. Öncelikle şunu ifade etmekte fayda görüyorum. Arkadaşlar bir inceleme tamamlandığında, bir inceleme tamamlandığında örneğin avukatın yüz T L K D V'yi eksik ödediği, yüz T L gelir vergisini eksik ödediği, yüz T L damga vergisini eksik ödediği ya da bu vergileri hiç ödemediği şeklinde bir tespit yapılırsa bu kadar verginin tarh edilmesinin yanında Vergi Usul Kanunu'nun üç yüz kırk bir ve üç yüz kırk dördüncü maddeleri yollamasıyla bu vergi tutarları kadar da kanun bir kat diye ifade eder bunu. Vergi ziyaı cezası adı verilen bir cezanın kesilmesini emredici olarak düzenlemiştir. Yine kanun bize şöyle söylüyor. Uzlaşılan, uzlaşılan vergilerle, cezalarla ilgili olarak dava açamazsınız. Dava açma kapısını kapatmış oluyorsunuz. Ben uzlaşmaya gideyim, cezaların bir kısmını indireyim, sonrasında döneyim kalan kısmı için dava açayım diyemezsiniz. Bir diğeri arkadaşlar cezada indirim talep edebiliyorsunuz. Cezada indirim Vergi Usul Kanunu'nun üç yüz yetmiş altıncı maddesinde düzenlenmektedir. üç yüz yetmiş altıncı madde uyarınca örneğin az önce söylediğim usulsüzlük ve özel usulsüzlük gibi yirmi üç bin liranın altında kalıp da uzlaşmaya götüremediğiniz cezalarla ilgili olarak cezada indirim talep edebiliyorsunuz. Esra Hanım sormuş, vergi dairesi kesinleşmiş dosyaları Adalet Bakanlığı'ndan istiyor demiştiniz. Tevkille bir duruşmaya girsek bile dosyada ismimiz yazıyor ama ne vekaletimiz var ne dosyayı takip etmişiz. Bu konuda vergi dairesi nasıl inceleme yapar? Herkese çok teşekkür ediyorum. Tüm soruları da cevaplandırdım. Ee, umarım sizler için de faydalı bir eğitim olmuştur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.